Oyuncak.
Bu elma, bu ananas, bu da portakal. Burada da armut. Sen yemek mi istiyorsun? Hemen geliyorum.
Ben geldim. Bebeğimi de getirdim.
Hoş geldin Zara.
Hoş bulduk.
Ben de tam bebeğime meyve yedirecektim. Seninki de ister mi?
Biz meyve yeni yedik. Sebze olursa iyi olur.
O zaman mutfağa gidelim.
Önce çocuklara güvenli bir yer yapalım. İçine yumuşak bir şey koyalım. İçine birkaç tane top atalım. Güzel güzel oynayın. Biz mutfağa gidiyoruz.
Bakalım hangi meyve var?
Ve sebze.
Bu armut, bu meyve, bu muz.
Bu da bu domates. Patlıcan. Brokoli. Patates. Biber.
Ben armut ve muz püresi yapacağım.
Ben havuç ve brokoli püresi yapacağım. Benim sebzemi haşlamak gerek. Sen meyveleri nasıl yapacaksın?
Ben onları rendeleyeceğim. Armut püresi hazır. Şimdi muzu yapacağım. Şimdi ben ikisini de karıştıracağım.
Benim de sebzelerim hazır. Ben de onları karıştıracağım. Benim sebze pürem hazır.
Benim de meyve pürem hazır.
O zaman gidip yedirelim.
Püreler bittikten sonra onları parka götürelim mi? Evet. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.